Tam götürüyorduk suçluyu. Ne oldu ya? Vallahi bilmiyorum. Motorlarımızı çaldı bir anda. Kasayı da aldı. Ne yapacağız? Bizi bir yere götürüyor. Buldum. Telefonlar yanımızda. Ne yapacağız? Uçağı arayacağız. Hadi uçaklar bize yardım eder. Evet haydi. Tamamdır uçaklar. Hemen gelin. Yardıma ihtiyacımız var. Tamamdır. Aa, geldim. Hop. Hop alalım sizi. Ha. Ho ho ho. Atla çabuk. Ha. Tamamdır sen de gel. Hayır beni götürüyor. Hayır. Yapacağız. Bilmiyorum. Öbür uçakları da çağıralım. Tamam. Ha, geliyorum. Adamın silahı var, dikkat et. Ne? Aa, havada duruyorum ben. Eh yeter be. Oo! Eh yeter be. Ben de artık yeter. Aa, motora vurdu. Arızalandı, şarjı bitti. Hı? Elektrik geliyor ya. Bu nasıl oluyor? Uçabiliyorum. Allah Allah. Nasıl ya? Eh yeter be. Aa! Ters dönüyoruz. Hı, kim tutuyor bizi arkadan? Kim tutuyor beni? Ha ha ha. Nasıl beni havada tutuyorsun? Ha ha ha. Ben süper kahraman. Ha ha ha. Ben süper kahraman. Şimdi seni tutuyorum. Sakince yere ineceksin. Tamam. Nasıl yaptım bunu? Arkadaşlar ondan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Haydi bay. Devam ediyoruz. Ah, elektrik geldi. Nasıl uçabiliyorum? <laughs> Ben Thor. Yıldırım elektrikleriyle uçabiliyorsun. Hadi sakince in. Tamam. Kim tutuyor ya? Iron Man. Sizi sakince indireceğim. Jarvis, sistemleri aç. Şöyle sakince indirelim. Tamamdır. Ben Iron Man. Ah, çok sinirlendim. Nerede o suçlu? Hemen orada. Ha ha ha.
Gidiyorum. Planımız şu. Sen arabayı tutacaksın güçlerinle. Sen eğer senin planların işlemezse, eğer sen tutamazsan sen arabanın elektriğini keseceksin. Ya da daha iyi bir fikrim var. Eğer o durduramazsa bu sefer sen elektrikle kasanın elektriklerini kapatıp hiçbir zaman açmasına izin vermeyeceksin. En azından biz de olana kadar. Ben ise polisi alacağım. Hadi başlayalım. Hala gidiyor. Dur. Yap hadi. Tamam, yapıyorum. Bunu yaptım. Şimdi tekerlekleri de şöyle şimşekle patlatayım. Hı, hı, hı. Tamamdır. Hadi Tony, sen de onları al. Tamamdır. Tamamdır. Aldım. Şimdi gidebilirim. Tamamdır. İyi. Okey. Yeter. Aa! Aa! O ne oluyor? Tutamıyorum. Aa! Aa! Ben Thanos. Ben Kaptan Amerika. Yeter artık Thanos. Şimdi seni öldüreceğim. Gel buraya. Yeter. Yeter artık. Şimdi seni öldüreceğim. Al sana. Hı? Ding. Hı? Karınca mı çarptı ya? Aa, kaptanmış. Aa, sen ne bakıyorsun? Gel buraya. Aa!